Bugün sizlerle 1000 aboneye özel yaş pasta yapacağım. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle 1000 abone <laughs> özel yaş pastası yapacağız arkadaşlar. 1000 aboneye geldim. 1000 abone oldum. Sevgili takipçilerimin sayesinde, sizlerin sayesinde çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Ve yaş pastamızın malzemelerine geçiyorum. Ben daha önceden böyle pandispanya keki yapmıştım daha önce. Buzluğa attım onu, poşetin içerisine koyarak buzlukta muhafaza ettim. Arkadaşlar pandispanyamın tarifi kanalımda mevcut. Aşağıya ben yorumlar kısmına veya açıklamalar kısmına pandispanyanın yapılışını, linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Yuvarlak kalıpta yapmıştım ben. Böyle dikdörtgende de yapabilirsiniz. Yani tarifim yuvarlak kelepçeli kalıpta. Bu şekilde dikdörtgen de oluyor. Nasıl kalıbınız varsa o şekilde yapabilirsiniz. Kremamız için malzemelerimiz 3 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 1 su bardağı un. Kremamızı pişirip soğuttuktan sonra bir poşette krem şanti ilave edeceğiz. Kremamızın şekerini ilave edelim. Şöyle bir tenceremizin içerisine unumuzu da ilave edelim. Bu iki malzememizi şöyle bir karıştıralım önceden. Daha sonra da sütümüzü ekleyelim. Malzemelerimizi karıştırdık. Sütümüzü ekleyip güzelce bir topaklanmalar geçene kadar çırpalım. Malzemelerimizi karıştırdık. Ocağımızın altını açalım. Güzelce sürekli bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Kaynayana kadar karıştıralım. Muhallebimiz kaynadı. Hemen ocağımızın altını kısıyoruz. Bu şekilde koyulaştı. Bir dakikada böyle bu şekilde karıştırarak güzelce koyulaşmasını sağlayalım. Bu şekilde koyu bir muhallebi olduğunda enfes oluyor. İçerisine bir de krem şanti girince harika oluyor gerçekten, böyle yumuşamayan çok harika bir krema elde etmiş oluyoruz. Pasta kreması. Bir dakikada bu şekilde koyulaşmasını sağladık sürekli bir şekilde karıştırarak. Muhallemizin daha çabuk soğuyabilmesi için cam bir kaseye aktardım. Eğer aceleniz yoksa pişirdiğiniz tencerenin içerisinde de soğumasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Güzelce bir soğuduktan sonra krem şantimizi ilave edeceğiz. Kremamız soğudu. Artık krem şantimizi ilave ediyoruz. Bir poşet toz krem şantimizi ilave ettik. Böyle kremamızla güzelce çırpıyoruz. Krem şantimizi yedirene kadar bu şekilde çırpmaya devam ediyoruz blenderımızla.
Kremamızı güzelce çırptık. Mükemmel bir kremamız oldu arkadaşlar. Pandispanyamızın bir katını böyle büyük servis tabağımızın içerisine aldık. Bir su bardağı soğuk sütümüzle güzelce her tarafına gelecek şekilde ıslatıyoruz. Tabii ki bir su bardağı sütümüzü hepsini bu katta kullanmayacağız. Yarısını bir katında, yarısını da diğer katında kullanıyoruz şöyle ıslatmak için. Ben buzluktan çıkarttığım için bir su bardağı biraz fazla gelebilir bana. Pandispanyayı eğer yeni yaptıysanız bir su bardağı tam yeterli gelecektir. Çünkü buzlukta <laughs> arkadaşlar böyle nemleniyor kekimiz. Biraz daha nemli hale geliyor. Belki bana biraz fazla gelebilir. Süt bakacağım kekimin ıslanma oranına göre. Tam da iyi geldi arkadaşlar böyle. Yarım su bardağı iyi geldi. Bu şekilde ıslattık. Hazır olan kremamızdan şöyle bir spatula yardımıyla süreceğiz arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde. Kremamızın yarısını kullanıyoruz. Yarısını da şöyle iki tane orta boy muz dilimlemiştim ben. Onu orta kısmına yerleştireceğiz. Kalan kremamızı da üzerine yerleştireceğiz. O şekilde yapıyoruz. Şöyle yarısını kullanalım kremamızın. Pandispanyamızın üzerine kremamızın yarısını sürdüm. Şöyle ev yapımı benim damla çikolatalarım var arkadaşlar. Ondan da şöyle bu katında eklemek istiyorum. Ara katında çok lezzetli oluyor damla çikolata. Eğer böyle ev yapımı damla çikolata tarifini almak isterseniz arkadaşlar kanalıma yükleyeceğim. Onun da çekimini yaptım. İlerleyen bölümlerde ona da ulaşabilirsiniz. Daha onu yüklemedim. Şöyle her tarafına serpiştiriyorum. Daha sonra benim şöyle drajelerim var. Kakaolu ve çikolatalı. Ara ara birkaç tane de onlardan ilave etmek istiyorum. Bunlar da çok güzel oluyor. Tabii ki elinizde varsa arkadaşlar, elinizde ne varsa onu ekleyebilirsiniz. Mutlaka o olması gerek, bu olması gerek diye bir şey yok. Damla çikolatanız yoksa eklemeyebilirsiniz veya bu drajelerden yoksa eklemeyebilirsiniz. Direkt krema ve muzu eklersiniz. Muzumuz da lezzet katıyor pastamıza. Eğer yoksa yani muzu da mutlaka eklemek zorunda değilsiniz. Lezzetini artırmak istiyorsanız ekleyebilirsiniz.
Şimdi muz dilimlerimizi dizelim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bugün çok mutluyum <laughs> ve bir o kadar da heyecanlıyım. Sizinle olmak beni mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. <laughs> Bugün 1000 abone pastamızı yapıyoruz. O yüzden de heyecanım biraz yüksek arkadaşlar. Şu şekilde muzlarımızı yerleştiriyoruz. Güzelce hepsini yerleştirelim. Bu tarifim çok güzel arkadaşlar. Tam tutan, tam ölçülü bir tarif. Kreması da ayrı bir lezzetli. Pandispanyası da diğer pandispanyalar gibi değil. İçerisinde buğday nişastasıyla yapıyorum ben. Bayatlamıyor da, yani diğer yaptığınız yaş pastalar gibi değil. Biraz daha uzun süre tazeliğini koruyor. O yüzden ben bu tarifi çok seviyorum. Severek yapıyorum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum tabii ki. Linkini söylemiş olduğum gibi sizlerle paylaşacağım. Oradan bakabilirsiniz. Muzlarımızı da yerleştirdik şöyle. Bol muzlu. Çok güzel oluyor. Şöyle kalanlarını da üst kısımlarına ekliyorum ben. Daha sonra da kremamızı ekleyelim. Kremamızın da kalanını şöyle muzlarımızın üzerine dikkatli bir şekilde süreceğiz. Bir kaşıktan yardım alacağım ben, bu şekilde yapamadım. Kremamızı güzelce böyle sıvadık üzerine. Diğer parçayı da şöyle yerleştiriyoruz. İkinci parçayı da güzel bir şekilde sütümüzle ıslattık. Kalan sütümüzle, yarım su bardağı sütümüz kalmıştı ya. İşte onunla ıslattık arkadaşlar. Şöyle üzerinden baskılıyoruz ki üst kısmı biraz daha düzleşsin. O şekilde daha düzgün yapabiliriz üzerini. O yüzden şöyle baskılıyoruz. Arkadaşlar şöyle kenarlarından baskıladığımız için kremalar dışa doğru çıktı. Onları şu şekilde spatulamızla düzeltelim ki krem şantimizi sıvarken sorun çıkmasın. Güzel bir şekilde krem şantimizi üst kısmına sıvayabilelim. Şöyle düzleyelim. Düzledikten sonra dolaba kaldıracağız. Krem şantimizi çırpana kadar kekimiz, yani pastamız dolapta dinlenecek. Bu şekilde her tarafını bir düzeltelim.
Çok güzel. Üzerine bir poşet veya streç film geçirerek dolaba dinlendirmeye gönderelim. Bir poşet krem şantimizi çırpma kabımıza aldık. Üzerine bir su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Güzel bir şekilde çırpacağız. Önce düşük devirde, daha sonra daha yüksek devirde çırpmaya devam edeceğiz. Krem şantimizi güzelce çırptık. Krem şantimiz çok güzel bir şekilde hacim kazandı. 2 paketin tamamını eklemeyin arkadaşlar. 2 paketten 1 yemek kaşığı ayırın krem şantinizi. Ondan sonra süsleme kısmında ekleyeceğiz. Eğer süslemede kullanmayacaksanız 2 paket krem şantinin tamamını bu aşamada çırpın. Hazırlamış olduğumuz krem şantimizden şöyle spatulamızla alalım. Pandispanyamızın üzerine süreceğiz arkadaşlar. Böyle kısım kısım alıp güzelce yayalım. Şöyle. Kenar kısımlarına da şöyle gelişi güzel spatulamızla şimdilik sürelim. Daha sonra düzelteceğiz zaten krem şantimizi pasta aparatıyla. Pastamızın üzerini ve kenarlarını gelişi güzel bir şekilde kapattık krem şantimizle. Artık bu şekilde kırık spatulamla üzerini düzelteceğim. Elinizde varsa kullanabilirsiniz. Eğer elinizde yoksa da diğer spatulayla gelişi güzel biraz yapıp ev yapımı <laughs> bir yaş pasta yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki hani çarşıda satılanlar gibi olması gerekmiyor. Çocuklarımızı, ailemizi sevindirelim yeter diyorum arkadaşlar. Evinizde malzemeniz yoksa, varsa da tabii ki bu şekilde muntazam bir şekilde üzerini düzeltebilirsiniz. Bu şekil kenarlarından aldığım krem şantileri diğer krem şanti kabımın kenarına sıyırıyorum ki düzgün bir şekilde düzeltelim. Şöyle kenar kısımlarını alıyorum. Güzelce düzeltiyorum. Yaş pastamızın krem şantisinin üzerinde kenarlarında güzel bir şekilde düzelttim. Buzdolabına kaldıracağız. Bu arada biz de kalan krem şantimize toz krem şanti ekleyeceğiz, çırpacağız. Kalan krem şantimin üzerine bir yemek kaşığı krem şantimizi, toz krem şantimizi ilave ettik. Güzelce çırpıyoruz. Bunu yapmamızın amacı arkadaşlar, krem şantimizi biraz daha koyulaştırıyoruz. Süslemede böyle daha sert bir krem şanti olması bizim için daha bir kolaylık sağlayacak. O yüzden yapıyoruz. Krem şantimizi güzelce çırptık. Bu şekilde biraz daha böyle katı bir kıvama geldi. Artık krem şanti torbamıza doldurabiliriz.
Krem şantimi sıkmak için bu şekilde bir duy kullanıyorum. Yıldız uçlu duy. Tam böyle görünüyor mu bilemiyorum ama şu anda güzel görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde en küçük olanından kullanıyorum. Şöyle pastamızı dolaptan çıkardım. Bu şekilde frambuaz sosum var. 101'den almıştım. Tanıtım amaçlı değil arkadaşlar. Bir kar amacı gütmeden sizlere sadece bilgilendirme amaçlı bu şekilde sosumu tanıtıyorum. Sizler de bu şekilde sos sıkarak yazı yazabilirsiniz. Ben 1000 aboneye özel olduğu için <laughs> bu şekilde kırmızı frambuaz sos kullanıyorum. Kırmızı rengi çok seviyorum. Frambuaz sos da çok güzel yakışıyor böyle yazılarda. <laughs> Genellikle frambuaz sos kullanırım ben yaş pastaların üzerinde. Sizlere de böyle soslar tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde yazımızı da yazalım. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. <laughs> Burada ara veriyorum. 1000 abonemizi yazdık. Üzerinde şöyle krem şanti ile süsleyelim. Sıkma torbamıza böyle yerleştirdim krem şantimi. Şöyle kenar kısımlarına şöyle gül gibi yapıyorum. Nasıl isterseniz tabii ki o şekilde süsleyebilirsiniz. Süsleme size kalmış. 1000 abone yazımızı yazdık. Etrafını da süsledim. Üzerlerini bu şekilde yenilebilir incilerle süsledim. Ve kenar kısımlarındaki güllerin üzerine de toz antep fıstığı serpiştirdim. Arkadaşlar, kanalıma abone olarak bana destek olmaya devam ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri yanımda hissetmek mutluluk veriyor bana. Arkadaşlar, süslememiz de bu şekilde oldu. Şu an 1000 aboneye ulaştığım için çok mutluyum. İnşallah nice 1000 abonelere diyelim. Bundan sonraki hedefim 5000, 10.000, bu şekilde sizlerle birlikte ilerleyeceğiz. Sizlerin desteğini bilmek, benimle birlikte olduğunuzu bilmek çok mutlu ediyor arkadaşlar beni. Bundan sonra da sizinle birlikte ilerleyeceğiz. Buradan tüm abonelerime sesleniyorum. Tek tek hepsine teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. İyi ki varsınız. <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. İnanın anlatamıyorum mutluluğumu <laughs> gerçekten. Yani <laughs> sizlerle birlikte olmak çok mutlu ediyor beni. Denemek isteyenlere kolay gelsin diyorum pastamızı. Dediğim gibi pandispanyamın linkini aşağıya açıklamalar kısmına veya yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.